Hmm. Bekleyin sen. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle ee, bir sürü çark çevireceğiz. Ben biraz daha para yükleyip geliyorum. Evet, şimdi birazcık çark çevireceğiz. Evet, ilk çarkçımız ne geliyor? Bin para, iyidir, iyidir. Güzel başladık. iki yüz para da ve yani elli zarardayız. Arkadaşlar bu videoyu şu an çekemeyeceğim. Ya Legendary item. Baş son bir tane daha, bir tane daha açalım. iki yüz para yani fena değil. Arkadaşlar bunun part bir tane daha çekeceğim yarın. Yani cuma yine video gelecek. Onu söyleyeyim şu an. Hadi tamam. Bozdururuz en iyisi. En kötü. Arkadaşlar. Niye geldi? Tamam. Şöyle buradan dört, dört tane alayım. Dört tane alayım. Tamam, devam ediyoruz. Şarjım. Lan birazcık burada ses var. Biraz burada ses var. O yüzden bek şuraya geçeceğim. Sen ses. Evet, sessiz burası. Gayet. Şarjım az arkadaşlar. Şarjına birazcık daha çekeyim. Bir altın. Ben bunları zaten dönüştürürüm videosu. Evet, onları kendisine ben dönüştürürüm. Hadi ya, Legendary item gelse ya. Hadi ya. Hadi bir kere de şansım ya ver gitsin. Hadi. Hadi. Ya. Hadi. Devam devam devam. Totem totem. Ya aga. Bari iki tane koymasaydınız ondan. Ee, yine aynısından geldi. Hadi ne olur. Epic item bakalım ne geldi. Güreşçi maskesi, El Primo'nun şeyi yani. Hadi. Yok. Bir legendary item gelse ya.
Hmm. Bu şeyleri de en sonunda yaparız. Ya kıl payı. Hep iki tam gelse bir bari. Ki ne? Ne geldi? Uf, ben bunların koleksiyonlarını seviyorum ve siyahı benden de var. Şunu da çekelim. Çevirelim. Bir kitap. Bu da iyidir. Bak sekiz bit çıkar. Ve bakın ben bu kostümü çok seviyorum. Bu kostümler güzel mi arkadaşlar? Hesabıma şu an yan hesaptayım. Yani açalım. Arkadaşlar bir de hastayım. Hasta hasta video çekmek de zor. Allah. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Epic item çok iyi, çok iyi. Chica'yı. Çok güzel. Bir altın iyiyiz. İyidir. Öyle yüz altın. Tamam. İki jetonla bunu ben dönüştürürüm video sonrası. Beş, dört. Birkaç tane daha. yirmi beş bin olsun bırakacağım. Çünkü saat zaten geç, uykum var, uyuyacağım. Yani birçoğunuz yani şu an yatıyordur. Zaten sabah direkt atacağım okula. Öyle de direkt atacağım. Yani bu video gecenin, bakın zaten gece şu an on bir geçiyor. yirmi altı. Evet arkadaşlar. Ee, Legendary efsanevi öğe panda. Panda da iyidir. Hatta bunu yirmi sekiz bin ya da yirmi yedi binde kapatıyorum. Sen hatta bunu direkt hadi güzel bir şey gelmiyor ya. Şu an bağıramıyorum arkadaşlar. Saat gecenin on biri. O zamana da herkes uyuyor. Ona bu yani bunu yarın ya da öğleden sonra falan yüklerim. Çok iyi. İkinci tomurları yine yaptırırız.
Hadi. bin sekiz yüz. Ve son dört tane daha yapayım. Legendary. Kapitalis'in kafası. Ben bunu severim. Fenerbahçeli abi. Tam jeton iyidir. Bir, bu video on dakikalık video olur inşallah. Hmm. Videolarım izlenmiyor arkadaşlar. Ben video çekmeyeceğim. Shorts videolarım daha çok izleniyor. Niye yani? Bu çoğunu shorts izliyor. Ve iki yüz para, tamam devam. Şunu bir yirmi sekiz bin yapalım hadi. Ben de tam iki yüz para. Oradan da yirmi sekiz bin olsun. Benden bu kadar. Boş. Arkadaşlar şu an efsane gelse şu an çığlık atarım. Ama şu an gecenin on birinde şey olduğu için ve otuz iki olmuş. Aslında şu an videonun yedinci dakikası yani yazıyor üstünde. sekiz. iki yüz para. Yes, paramız bitti ya. Çünkü para geliyor. Bak yine para geliyor. Legendary. Ev siyah görüş yani falan değil. Yani, yani bunu kullananlara laf etmem yani. Kullanıyorsunuz. Hadi. dokuz dakikalık bir şey yapacağım boş. Hadi bari o zaman şey yapalım. yirmi yedi bin yapalım, bırakıyorum. İki jeton bozdururuz. Hadi ya şöyle yüz altın falan çıkmasın. İki jeton tamam. Abimiz yirmi yedi bin olmuş. Evet. Legendary. Sonunda da Windows Oscar çıktı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani bunu yarın çekeceğim ve bunu on dokuz bine falan çıkartacağım. Arkadaşlar size şu Bu hesap, yani diğer hesaplarımda da ben bir, bir tane altın kupa yap, yaptım. Bütün altın kupaları yapmaya çalışayım mı? Yani evet. Neyse. Videomuzu şurada bitirelim. Evet abi, sen de bir sürü sen para harcadın ve zengin oldun. Arkandaki paralardan gördük. Sen de kaç para yatırmışız. Burada küçük bir tane ayı vardı. Ayı. Tamam. Şuradan da bir tane şey alalım. Neyse. Evet. Son bir kez. Bir beş. Son beş. Aga. Karar beş. iki yüz para. dört kaldı. Bakalım ne iki jeton bozduracağız. Okey. Yani bunlar laf dört yüz lira yani toplam. Hatta iki yüz mü dört yüz mü? iki yüz. üç mü iki mi? üç mü ya da? iki tane, ben üç tane daha söylüyorum. iki bir, son bir galiba. Epic item, tamam, iyi iyi iyi. sekiz bir tane ve son. Evet, sonuncuyu da açalım. Ve ne biz çıkacak. Neyse. Evet, videomuzu şurada kapanışını yapmak isterim. Evet arkadaşlar, böyle daha çok videolar istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olun. Ben zaten bunu sizin için çekiyorum. Bir, hani uzun videom çok yok ol, olmadığı için şey yapacağım. Hoşçakalın. Bay bay.